Çorum İstiklal Şehitleri Anıtı düzenlenen törenle açıldı. Çorum Belediyesi tarafından devralınan ve yeniden inşa edilen anıt, 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü'nde gerçekleştirilen açılış töreninde Çorum Valisi Mustafa Çiftçi, AK Parti Çorum Milletvekili Oğuzhan Kaya, Garnizon Komutanı Çetin Önal, Belediye Başkanı Halil İbrahim Aşgın, AK Parti İl Başkanı Yusuf Ahlatcı, CHP İl Başkanı Mehmet Tahtasız, MHP İl Başkanı Agah Karapıçak, protokol üyeleri ve çok sayıda davetli katıldı. Açılış töreni saygı duruşunda bulunulması ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Ardından Kur'an-ı Kerim tilavetiyle devam etti.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Gülabey Mahallesi Muhtarı Hasan Belli'nin açılış konuşmasının ardından kürsüye gelen Çorum Belediye Başkanı Halil İbrahim Aşgın, anıtın yeniden düzenlenmesi işini Vali Mustafa Çiftçi'den belediye olarak talep ettiklerini dile getirdi.
Sayın Valimize teşekkür ediyorum. Sayın Valim, bütün şehitlikleri bize emanet edin, biz gereğini yapalım dediğimde aklımızda olan yerlerden bir tanesi de tekrar ihya etmemiz gerektiğini düşündüğümüz yerlerden bir tanesi de vefa borcumuzu ödeyelim diye düşündüğümüz yerlerden bir tanesi de burasıydı ve bugün itibariyle Allah'a hamd ediyoruz, şükrediyoruz. 1920-2020 tam bir asır sonra.
Aşgın'ın ardından söz alan AK Parti Çorum Milletvekili Oğuzhan Kaya ise 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü ikinci Kurtuluş Savaşı diyebileceğimiz bir zaferdir dedi.
Anadolu'nun Türk yurdu olması için canlarını seve seve veren atalarımızı, şehitlerimizi rahmetle anıyorum. Kurtuluş Savaşımızın kazanılmasında başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere aziz silah arkadaşlarını ve şehit olan şehitlerimizi, o günden bugüne kadar şehit olan Güneydoğu'daki hem asker hem sivil şehitlerimizi ve 15 Temmuz'da bayrak inmesin, ezan dinmesin, mazlum milletlerin ümidi sönmesin, son kale Türkiye teslim olmasın diye canını ortaya koyan şehitlerimizi rahmetle anıyorum. Rabbim onları rahmetiyle mağfiret etsin. Gazilerimize de yaşayanlara uzun ömür, sağlıklı bir ömür diliyorum. Rahmetli olanlara da Rabbim rahmetiyle onları bağışlasın inşallah.
Vali Mustafa Çiftçi'nin yaptığı konuşmadan sonra ise açılış kurdelesi kesildi ve anıtta yer alan şehit mezarlarına çiçek bırakılmasıyla tören sona erdi.
Şu anda burada yatan şehitlerimizi, bugün idrak ettiğimiz 15 Temmuz şehitlerimizi ve tüm şehitlerimizi rahmetle, minnetle, şükranla anıyorum. Kahraman gazilerimizi de rahmete gidenleri Allah rahmet eylesin. Kalanlarında da hayırlı uzun ömürler diliyorum.
Bir şey vardı, başka duvar bir şey vardı. Valla ben hiç dikkat etmedim. Evet. Krem duvar bir şey vardı ama çok yani bahçe duvarı ne oldu? Güzel olmuş gerçekten.